Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videodan hepinize selamlar, sevgiler. Hepiniz üçüncü devreye hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Euroleague günü. Anadolu Efes Fenerbahçe Beko maçının beşinci periyoduyla <laughs> karşınızdayız diyebilirim. E, Euroleague konuşmaya çalışacağız bu sezon ve e, istiyorum da aslında ama işte yani kaç yerden geri kalacağız daha biz? Yani böyle bir problem var. Yani e, o maçlar farklı bir yerde, o maçlar farklı bir yerde. Allah'tan bu sene T R T bir aldı yabancı e, yayın haklarını. Yani Avrupa Ligi yayın haklarını Allah'tan aldı yani T R T bir aldı. Yoksa gerçekten ciddi sıkıntı yaşayacaktık ama e, Euroleague'i de takip etmek fazlasıyla istiyorum. Elimden geldiği kadar diyebilirim arkadaşlar. Anadolu Efes yetmiş sekiz seksen üç Fenerbahçe mağlup etti Anadolu Efes'i ve e, kalite olarak ben ikisinin arasında ciddi bir problem gördüm. Yani e, Anadolu Efes'in geride bıraktığımız sezonlarına baktığımız zaman Shane Larkin önderliğinde işte gerçekten son iki sezondur özellikle Elia, e, Elijah Bryant'ın e, iyi bir performansı vardı. Ama e, geriye kalan işte lider özellikleri çok yüksek oyuncular vardı. Tibor Pleiss bunlardan bir tanesi. Ondan önceki işte o ilk şampiyon olan Anadolu, Anadolu Efes sezonunu saymıyorum bile. Gerçekten liderlik özellikleri çok yüksek olan oyuncular vardı. Ve bunların hiçbirinin e, şu anki yeri gelen oyuncuların Oturu haricinde söylüyorum bunu, E, yerini doldurmadığını görüyoruz. Yani hala Rodrigue Beaubois'nın ciddi şekilde katkı verdiğini görüyorum. Ama e, o beklediğim saygıyı yakalayamadığını düşünüyorum. Yani bence e, Rodrigue Beaubois e, bu takımda her kadroda oynardı. Geçen sene e, yine nispeten biraz kötüydü ama bu maçta fena değildi. on bir sayısı, üç asisti, üç tane de reboundu, reboundu var. Ve e, ben özellikle işte o Ergin Ataman dönemindeki e, Rodrigue Beaubois'nın hastasıydım. Beğeniyordum yani, gerçekten beğeniyordum. Sadece onun için izlediğim maçları vardı Efes'in. Onun haricinde Larkin'in gerçekten ciddi bir düşüşü var ve bunu ben bütünüyle aslında şuna bağlamak istiyorum. Yani Anadolu Efes'te gerçekten ciddi bir organize olamama problemi var. Organize olamıyor Anadolu Efes. Ve şundan sebep, yani Larkin oyunu kurmaya çalıştığında şimdi e, top rakibindeyken Anadolu Efes'in köşeleri alıyorlar. Orta boyalı alanı savunuyor Efes ve bu şekilde topu kapmaya çalışıyor, başarılı olamıyor. Aynısını gidip kendi rakibine yapmaya çalışıyor, yine başarılı olamıyor. Yani Larkin'e uygulanılan baskı e, ve Larkin'in ilk anda işte e, aynı oyun kuruculuk görevini yapabilecek, e, anahtar pas atabilecek e, bir oyuncuyu bulamamasından sebep söylüyorum. Larkin'in e, önceki sezonlarda Efes'te oynadığı oyuncular arasında bu tarz oyuncular fazlasıyla vardı.
Mesela Yunanistan'ımız vardı bir tane, değil mi? <laughs> Yani hatırlayacaksınız, anlatmaya çalıştığım şey o. Ve ama organize olamıyorlar. Yani savunmada boyalı alanda iyi işler görüyoruz Efes'te ama aksiyon anlamında, yani hücum anlamında çok e, iyi olduklarını söyleyemeyeceğim ve üç sayılık e, şutları marke etmekte zorlandığını görüyorum ben Efes'in. Efes'te öyle bir problem var. Rakamlarından biraz bahsedelim. Larkin gerçekten çok şaşırtıcı. Yani altı asist dokuz sayısı var. Rodrigue Beaubois on bir sayı üç asist üç rebound. Elijah Bryant e, on beş sayı altı asist bir rebound. Oturu yirmi bir sayı altı asist bir rebound. iki tane de bloğu var. Oturu e, şu an Efes'teki en iyi isimlerden biri olarak gözüküyor. Hem oyun anlamında hem de skor anlamında. E, savunmada da iyi işler yaptı. Yani bir rebound var, iki bloğu var. Ama e, genelde o Fenerbahçeli oyuncuları marke etmekte e, Fenerbahçeli oyunculara en çok sıkıntı yaratan oyunculardan bir tanesiydi Oturu. O yüzden e, tebrik etmek lazım. yirmi bir sayıda az bir sayı değil bu arada. E, oldukça başarılıydı Anadolu Efes adına diyelim. Fenerbahçe'de e, yani ben biraz daha kafa kafaya giden bir oyun olacağını düşünüyordum. En azından maç önündeki fikrim bu şekildeydi ama e, işte deplasmanda Efes'e karşı on beş sayılık fark açmışsın mesela. Bu tarz bir maç çok fazla beklemiyordum çünkü Efes benim beklediğimden çok daha kötü çıktı. Ya ben Efes'in kötü olduğunu biliyordum ama Efes çok daha kötü çıktı. Şimdi Fenerbahçe'de üçüncü periyodun son e, iki, iki buçuk, üç dakikasından sonra, yani o e, maçın bitimine kadar ki on üç on dört dakikalık bölümden bahsediyorum. Dondu kaldı. Yoksa iki skor arasındaki fark gerçekten çok korkunç olabilirdi. Onu da söyleyeyim. Hani çok e, sıkıntılı bir skor çıkabilirdi ve e, daha zor maçlar oynayacak Fenerbahçe. Şu anki e, rotasyonda en az iki tane transfer e, söylentileri var. Yani Yağız abinin yaptığı haber bu şekilde. En az iki tane transfer e, olacak. Biri e, sakatlanan oyuncumuzun yerine. E, ama şu an mevcut kadroya baktığım zaman da yeterli e, bir kadrosu olduğunu söyleyebilirim Fenerbahçe'nin. Yani Dyshawn Pierre oynamadı, Marjanovic oynamadı, e, Devon Hall yani oynadı ama skor olarak çok bir katkı veremedi. Onlar e, yoklar ama olacaklar. Biraz da böyle bakmak lazım konuya. Şimdi Devon Hall'un gerçekten e, ana plan parçalarından bir tanesi olduğu ve skor üretmeye başladığı dönemden sonra Fenerbahçe Beko farklı bir e, kimliğe bürünecektir. Marjanovic ciddi şekilde katkı verecek. Dyshawn Pierre ilk maçta çok iyiydi Olympiakos maçında. E, fiziksel olarak en iyilerden biri olduğunu söylemiştim. Ve çok çalışmıştı. Özellikle savunma anlamında. O da aynı şekilde katkı vermeye başladıktan sonra e, Fenerbahçe daha iyi olacaktır diyebilirim. Dediğim gibi Wilbekin'in sakatlığı etkilemiş olabilir. Bir tane Wilbekin, bir tane de uzun bakıyor Fenerbahçe. E, ve N B A'den baktığını söyledi Yağız abi. E, Evet. Yani gerçekten de gerekli. Yani bu kadar yaratıcı ve e, işte Nick Calathes'ten sonra Wade Baldwin gibi bir oyuncuyu kadroya katmak gerçekten çok önemli. E, şöyle baktığım zaman aslında o da e, bu şu anki bu maçta yakaladığı rakamın en az iki katına çıkabilir. on beş sayısı, üç reboundu, iki tane de asisti var. Ama genel anlamda ben kritik anlamda kritik işler yapan bir Wade Baldwin gördüm. Aynen Nick Calathes gibi. E, ama Baldwin biraz daha e, gösterişi seven bir oyuncu. Yani e, yaptığı işler gerçekten e, gözümüze hoş gelen, işte basketbol budur, yani Euroleague seviyesi budur şeklinde e, hareketler gördük. Wade Baldwin'den sahanın iyilerinden bir tanesiydi. Guduric her zamanki gibi sorumluluk alarak oynadı. O kritik anda attığı o üçlükle beraber e, tekrar fark üç sayının üzerine çıkmış oldu ve yani iş o noktaya hiç gelmemesi gerekiyordu. Onu ayrıyeten bir konuşacağım. Ama şöyle bir rakamlara bakmak istiyorum. sekiz sayısı, altı reboundu, üç de asisti var Marko Guduric'in. Yani e, rebound anlamında, savunma anlamında da işte takip anlamında e, iyi işler yaptığını görüyoruz. altı rebound iyi bir rakam. E, Nigel Hayes-Davis iki tane attığı e, üçlük var ve zor zamanda yetişen kötü gün dostu gibi. E, Nigel Hayes-Davis gerçekten iki tane de bloğu var üzerine. İyi bir performans ortaya koyduğunu söyleyebilirim. on bir sayısı, üç, pardon beş reboundu, beş tane de asisti var. Yani e, Fenerbahçe bu tarz maçları nasıl kazanabilir noktasında şunu söylemem gerekiyor benim. Nigel Hayes-Davis'in normal şartlarda e, yirmi sayının üzerine çıktı. iki üç tane de rebound yaptığı durumlar aslında yeterlidir ama baktığınız zaman bu maçta iki tane bloğu var. Yani iki tane sayı engellemiş. İkişer sayıdan olsa dört sayı yapar. beş tane de asisti var. Yani bunlar ekstra olan işler olduğu için Nigel Hayes-Davis özelinde söylüyorum. Onun haricinde bu ekstra işleri yapanlar arasında Artur Jagars var. Yani Jagars'la alakalı şunu söyleyebilirim ki e, çok daha iyi olacaktır. Sezon sonu Artur Jagars ne noktaya gelmiş, e, hangi seviyeye gelmiş onu tekrar ve tekrar konuşabiliriz. Ama şu anki olduğu seviyeden daha üst, e, bir noktada olacağını söyleyebilirim. Yani rebound yok, savunma anlamında çok bir şey yaptığını söyleyemem. Ama on bir tane sayısı, üç tane de asisti var. Ve asıl şaşırtıcı noktaya geliyorum. Khem Birch mesela. Yani adını duymadığım bir oyuncu. Ama e, yani işte bu tarz oyuncuların kenardan gelip bu şekilde katkı verdiği maçları zaten kazanabilirsiniz. E, geçen sene Fenerbahçe'de bu vardı. Yani kenardan gelen oyuncuların ciddi şekilde e, katkısızlığı vardı. Bu yüzden zaten kazanabileceği, kazanma ihtimalinin yüksek olduğu maçları kazanamamıştı Fenerbahçe. Khem Birch bunlardan bir tanesi olacaktır bu sene. on sayısı, sekiz reboundu ve bir tane asisti var. Yani sekiz tane rebound nedir mesela?
Yani savunma ağırlıklı, ağırlıklı bir oyuncusun ama çift hanelere ulaşmışsın. Bana göre yeterli. Şahsi fikrim bu. E, Fenerbahçe hakkında. Onun haricinde e, Tarık Biberovic'in, Melli'nin, Sertaç'ın işte e, ufak ufak da olsa katkıları var. Bu e, işte hocanın onlara nasıl bir rol verdiği ve e, asıl işte temel sahada kalan ilk beşin dışında e, kalan oyuncular olduğu için, hamle oyuncusu olarak kullandığı için söylüyorum. E, kenardan gelip katkı vermek de önemli. Yani neticede baktığımız zaman beş sayılık bir fark var iki takım arasında ve bu işte e, alınan iki tane reboundla üç tane reboundla bile ölçülebilecek veya atıyorum e, Bonzi Colson'ın iki tane asisti var mesela. on altı sayı bir tane de rebound var. Bonzi Colson gerçekten özellikle ilk yarıdaki performansıyla e, ben çok beğendim oynadığı oyunu. Onun haricinde mesela Jagars'ın yaptığı üç tane asist direkt maça etki eden faktörlerden bir tanesi diyebilir miyiz? Bu yüzden zaten maçı kazandı dün akşam Fenerbahçe. Beko diyebilirim arkadaşlar. Bu e, Tarık Biberovic ve Elijah Bryant'ın e, arasındaki kavga, ya şöyle söyleyeyim. <laughs> Ortada bir işte e, Elijah Bryant'ın e, Tarık Biberovic'in kolunu ısırdığı bir an var. E, iki oyuncu mücadeleye giriyorlar. Top dışarı çıkıyor ve Elijah Bryant'ın Tarık Biberovic'in üstüne devrildiği bir an var. Yani bilerek üzerine devrildiği bir an var. Bu kadar sinirlenmeye gerek yok. Yani Tarık Biberovic'in rakamları yani o kadar dikkat çekici bir rakamı yok. O yüzden listeye bile almamışım. Yani önüme bir liste yapıyorum mesela basketbol e, videoları çekerken. Yani çok e, aman aman abartabileceğimiz, yani bilindik bir Tarık Biberovic performansı vardı. Çok abartılacak işler yaptığını düşünmüyorum ve bu kadar ger- gerginliğin de ne anlamı var yani zaten. Neden bu kadar geriliyoruz? O kısmını çok anlayamadım. Ee, Elijah Bryant'ın iyi bir ceza alması gerekiyor. Yani kurallar gereği. Şimdi bunun denkleri de var mesela. Hem basketbolda var hem futbolda var. Ve bu tarz hareketlerde benim duyduğum yani dört aydan başlıyor. Ki Elijah Bryant şu an e, Anadolu Efes'in e, temel oyunculardan bir tanesi. Öyle değil mi? Yani takımın bu kadar risk atmak işte bir anlık sinirle, yani basketbol fizik, fizikle oynanan bir oyun. Fiziksel temasın e, cidden çok fazla olduğu bir oyun. Ve bu kadar taktik üzerine yani e, Allah Allah saldıralım işte duygusal davranılmayan bir yer basketbol. Veya Euroleague öyle bir yer değil zaten. Yani bu kadar teknik taktiğin ön planda olduğu ve e, koçların bu kadar ön planda olduğu bir oyunda bu kadar e, rakip oyuncuya bilenmek ne kadar doğru bilmiyorum. Ama e, Elijah Bryant gerçekten ciddi bir ceza alacaktır bu konuda diyebilirim arkadaşlar. E, ve Euroleague gecesini de tamamlayalım. Yani Anadolu Efes Fenerbahçe Beko maçı Fenerbahçe'nin beş sayılık farkla galibiyetiyle sonuçlandı. Ee, genel olarak Euroleague videolarını çekmeye çalışacağım arkadaşlar bu sezon. Ee, izlemek istiyorum çünkü ama arada bir sekenler olabilir. Onun için de affola diyelim ve hepinize iyi günler dileyelim.